Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde TürkNet abonelerine kötü bir haber verdi ve artık 250 liralık bir fiber internet ücretine sahip oluyorsunuz. Hatta fiber değil, hattınız neyi destekliyorsa bu gigafiber de olabilir, 100'e 8 de olabilir, ADSL de olabilir, hiç fark etmez. Hepsini 250 liraya sabitlediğini duyurdu sene başından itibaren. Sadece benim gibi, benim de Aydın'daki evde bir TürkNet aboneliğim var. Oradaki aboneliğimi geçtiğimiz ayın sonuna kadar 10 aylık peşin verdiğinizde bir indirim durumu vardı. İndirim değil aslında, fiyatı sabitleme gibi. Onlar etkilenmedi ama sonuçta ben de 10 ayın sonunda artık 250 ya da o zaman ekstra bir zam gelirse o fiyattan kullanmam gerekecek. Ben de dedim ki yakın zamanda diğer servis sağlayıcılar da fiyatlarını güncellediği için 2023 yılında taahhütü biten başka servis sağlayıcıya geçmek isteyen gibi birçok insanın erişebileceği durumda fiber internette 100 megabit internetlerin fiyatı nasıl? Bunları listelemek için bir içerik hazırlamış oldum. Fiyatlar kendi içerisindeki en ucuz, aynı zamanda yeni abonelere özel olanları söyleyelim. Yani kendi içindeki paket değişikliğinde daha indirimli olabiliyor, daha pahalı olabiliyor, farklı farklı durumlar olabiliyor. Benim dediğim en uygun fiyatlı modeller olduğunu, daha doğrusu altyapılar, internet fiyatları olduğunu söyleyeyim. İlk olarak ana servis sağlayıcı Türk Telekom'dan başlayalım ki Türk Telekom biliyorsunuz özellikle son dönemde fiber yatırımlarının arttığını, bütün ülkeye fiber ağ döşeme planları olduğundan bahsetmişti. Transfer fırsatı kampanyası diye bir kampanya var diğer gelenler için. Orada ekstra 1-2, yani bundan birazcık daha ucuz 224 liraya kadar düşen fiyatlar var ama onlar belli başlı il ve ilçeler için geçerli olduğu için herkesin geçebileceği en ucuz fiyatlıdan bahsediyorum. 100 megabit download, 5 megabit upload hızıyla beraber 24 aylık taahhütte ilk 12 ay 238 lira, ikinci 12 ay 278 liralık bir ödemeyle Türk Telekom'dan en uygun fiyatlı fiber 100 megabit bağlantısına sahip olabiliyorsunuz. Artık 200'lerin üzerine çıktığını net bir şekilde görüyoruz. Evinizde Superonline'in yani Turkcell'in altyapısı varsa Superonline fiber daha hızlı en ucuz 100 megabitlik pakete baktığımızda 260 lira ilk 12 ay, 290 lira ikinci 12 aylık bir fiyat var. Burada fiyatın Türk Telekom'a göre biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz ama bir avantajı var. Upload hızımız 20 megabit. En azından Türk Telekom'a göre daha iyi bir upload hızını burada bizlere sağladığını söyleyelim. Tabii ki bu upload hızları değişebilir. Ben kendi sözleşmelerinde, taahhütlerinde verdikleri hızlardan bahsediyorum. Duruma göre daha yüksek verme durumlarını çok yaşadık. Yine öyle bir durum olabilir. Varsayılan olarak kağıt üzerinde %20'yi 260 ilk 12 ay, 290 ikinci 12 ay verdiğini söyleyelim. Zaten videonun başında söylediğim gibi TürkNet'ten de 100 megabitlik altyapıyı aldığınızda, yani TürkNet'in kendi altyapısı değil de Türk Telekom'dan verdiği altyapılara bağlıysanız 100'e 8 veriyor.
Ve 250 liralık da bir ödemesi var. Taahhüt yok. Herhangi bir zaman çıkabiliyorsunuz. Ama taahhüt olmamasının en büyük dezavantajlarından biri fiyat güncellendiği anda o fiyat size de yansıyor. Hani gigafiber altyapısına sahipseniz o zaman farklı. Hani hala da 250 lira çok çok iyi bir fiyata denk geliyor. Çünkü 1000 megabit download, 1000 megabit upload alıyorsunuz. Ama ben burada sabit 100 megabitlerden bahsettiğim için eğer TürkNet'in altyapısı yok ama siz taahhütsüz bir internet istiyorsanız tercih edebileceğiniz kurumlardan biri TürkNet ve %8 olarak verdiği hizmeti 250 liraya veriyor artık. Biraz daha küçük ölçekli ama etkisini fazlasıyla arttırmış Netspeed ve Millenicom da var. İlk Netspeed'den başlayalım. Netspeed'in Ultimate Fiber kampanyası isminde bir kampanyası var. 100 megabit download, 8 megabit upload hızı veriyor ve 159 liraya sağlaması önemli bir avantaj. Yani en azından diğerleri 200'ün üstüne çıkmış olmasına rağmen burada hem taahhüt olmaması hem de 159 lira olması oldukça iyi. Genelde Türk Telekom altyapısını kullanıyor Netspeed, bunu söylemiş olalım. Ha şöyle de bir durum olabilir. Netspeed Ocak ayı içerisinde güncellememiştir. Şubat'ta Mart'ta fiyat arttırımına gidebilir tabii ki. Çünkü baktığımızda en azından büyük servis sağlayıcıları Turkcell, Türk Telekom ve TürkNet'e baktığımızda onlar fiyatlarını 250 liranın üzerine çıkarmış durumdalar. Netspeed 100 lira daha ucuz konumunda şu anda, bir güncelleme olabilir ama benim bu videoyu çektiğim 23 Ocak 2023 tarihi itibarıyla Netspeed'in Ultimate Fiber kampanyasından gireceğiniz 100 megabitlik bağlantıya 159 lira veriyorsunuz. Millenicom kanadına geçtiğimizde Millenicom'un bir de tercih durumu var biliyorsunuz. İsterseniz Türk Telekom, isterseniz Superonline altyapısıyla tercih edebiliyorsunuz. Türk Telekom altyapısını istiyorum dediğinizde Fiber 100 kampanyasına bakacak olursak 8 megabit upload ile beraber 150 liraya alabiliyorsunuz ki bildiğim kadarıyla şu anda en uygun fiyatlı Fiber 100 megabit ücretlendirmesi bu Fiber 100 kampanyası Millenicom'un yine taahhütsüz bir yapı olduğunu söyleyelim. Yani yine fiyat yakın zamanda güncellenebilir, güncellenmediği için. Superonline altyapısıyla aynı hizmeti almak isterseniz Fiber 100 olarak geçiyor da. Burada da upload hızını 8'den 10'a çıkıyor. 170 liraya Superonline altyapısıyla beraber Fiber 100 bağlantısına geçebiliyorsunuz. Burada tercihler size kalmış durumda ki altını çiziyorum. Millenicom'un Türk Telekom altyapısından gelen Fiber 100 kampanyası 8 megabit upload ile beraber 150 liralık fiyatıyla şu andaki en uygun fiyat olduğunu söyleyelim 100 megabit internetler arasında. Eğer evinizde bir TürkSat yani kablonet altyapısı varsa en güzellerinden biri, fiyat yine yükseklerde ama paket halinde sundukları için güzel bir avantajı var. Hepsi bir arada kampanyası var dışarıdan gelenler için. 100 megabit download, 20 megabit upload veriyor ve ilk 12 ay 279, diğer 12 ay 329 lira gibi bir fiyatı var. Evet, fiyatı diğerlerine nazaran yüksek ama içerisinde internetin yanı sıra Analog kablo TV, kablo TV'nin üst paketi, altın sinema paketi, NetGeo Now hizmeti, Filmbox Plus hizmeti, Premium spor paketi, kablo ses her yöne 50 dakika, interaktif kutunun kiralama ücreti ve 25 GB'lık kablo bulut hizmeti bu paketin içerisinde yer alıyor. Genel toplamda baktığımızda en azından verdikleri hizmetlerle mantıklı bir seviyeye getirdiğini görüyoruz TürkSat Kablo Net'in. Eğer evinizde böyle bir altyapı varsa tabii ki bunu da tercih edebilirsiniz. Vodafone'a geldiğimizde ise her ne kadar şu anda çok fazla abonesi olmasa da evde fiber 100 paketini gördüm. Burada 12-12 değil 6-18 şeklinde bir fiyatlandırma var ve baktığımızda ilk 6 ay 134 lira, kalan 18 ay 268 lira gibi bir fiyatla bizleri sağlıyor. Herhangi bir şekilde upload hızı bilgisi verilmemiş. Vodafone fiber kullananlar varsa aramızda lütfen yazsınlar. Ben 100 megabit fiber kullanıyorum. 5, 8, 10, 20 artık kaç veriyorlarsa bunu da bizlerle paylaşırsınız. Sevinirim. Net bir şey yazılmamış sözleşmelerde. Ama en kötü ihtimalle 8 vesaire olduğunu tahmin ediyorum. Yine de bilemiyorum. Lütfen yorumlar bölümüne yazın. Bir de yine sözleşmelerini kontrol ettiğimde 25 liralık da bir modem kiralama ücretinin geldiğini gördüm. Benim anladığım kadarıyla bu paketlere dahil değildi. Ama dahil de olabilir sizin gireceğiniz kampanyaya göre. Ama en azından böyle bir bilgi var. Yani 134'e ve 268'e 25 lira eklemeniz gerekebilir modem ücreti nedeniyle. Son olarak Digiturk ve D-Smart'a geçelim. Yani aslında bir servis sağlayıcı, daha doğrusu yayıncı olup interneti de dahil edenler. Digiturk'te internetli filmin ve dizinin yıldızı paketi var. En ucuz 100 megabitlik olacak şekilde ve zaten dizi ve film kanallarını içeriyor beIN ailesinde. İlk 3 ay 100 lira, sonraki 9 ay 265 liralık bir fiyatı var. Ve beIN Connect'in yani TOD'un da dahil olmasının avantajıyla en azından HBO'nun vesaire içeriklerini görebileceğiniz beIN Connect'teki film ve dizi paketlerinin de yer aldığı bir sistem olmasıyla Kablonet'e benzer bir sistemde ilk 3 ay 100 lira, hani hoş geldin 5 gittin ki galiba ilk 2 ayda ya da bir ayda olabilir. Bütün şeyleri açık sizlere veriyor. Yani en azından birkaç Süper Lig maçı da izleyebiliyorsunuz. Böyle bir şekilde kampanyası olduğunu söyleyelim. Yine upload'la alakalı bir bilgi verilmemiş internet için. D-Smart'a geçtiğimizde ise D-Smart'ın direkt şeysiz de D-Smart internet paketleri var. Yani herhangi bir şekilde D-Smart almanıza gerek kalmadan. Burada da birazcık Millenicom'a benzer şekilde Türk Telekom ya da Superonline altyapısı arasında tercih yapabiliyorsunuz. Ve ilk 12 ay 234 lira, ikinci 12 ay 274 liralık bir ödeme yapabilirsiniz Türk Telekom altyapısı isterseniz.
Bir diğer yandan bu superonline olsun diyorsanız 264 lira ilk 12 ay, 304 lira ikinci 12 ay, 100 megabit'e kadar limitsiz fiber olduğunu geçtiğini söyleyelim. Yani 100'ü alamazsanız kadarlık bir sözleşmeye girdiğinizde söylemek lazım bu durumda. Genel hatlarıyla baktığımızda evet, klasik internet ücretleri artık 250 liralara varmış 100 megabitlik internet paketini düşündüğümüzde. Tabii ki 50, 24, 16 gibi paketleri düşünüyorsanız onlara da bakabilirsiniz ama fiber dediğimiz olgu bence 100 megabitten başlıyor. Yani 50 megabitte fiber değil de VDSL, hatta 100 megabitte bile VDSL kullanabiliyoruz. Yani o yüzden burada ben 100'ü temel alarak fiyatlandırma yaptım. Dediğim gibi Millenicom'un bir fiyat avantajı var, Netspeed'in bir fiyat avantajı var. Ama bunlar da taahhütsüz olduğu için bence tıpkı TürkNet gibi yakın zamanda bunlar da güncelleyeceklerdir. Yani şu anda arasanız öyle bir planımız yok diye de söyleyebilirler ama bu şartlar altında kendileri de bu fiyatları çok tutmazlar. Birazcık daha üst seviyelere çıkar diye düşünüyorum ama umarım değişmez. Böyle bir durum var. Şimdi burada artık fiyatlar da 200 liranın üzerine çıktığı için kafamızda iki soru var. Taahhütlü mü yapmak mantıklı yoksa TürkNet, Millenicom, Netspeed gibi taahhütsüz tercihler mi? Burada artık olay birazcık sizin düşüncenize kalıyor. İstediğiniz zaman iptal edebileceğiniz, dondurabileceğiniz, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız durumlarda tabii ki TürkNet, Millenicom ve Netspeed gibi yerleri tercih edebilirsiniz. Ki her ne kadar TürkNet'in fiyatı artmış olsa da ki işte en büyük dezavantajı da o. Geçen ay 180 lira ödediğiniz ücret bu ay bir anda 250 liraya yükselmiş oluyor. Herhangi bir taahhüt durumu olmasa da. Taahhütlü de en azından hani ikinci yıl kabul edilebilir bir ölçüde fiyatı arttıracak şekilde ki önceden aslında 24'ler sabit olurdu. Şimdi 12 10 artı 12 yapıp fiyat bazlarını değiştiriyorlar. Bu açıdan baktığımızda hani 2 yıl boyunca neye vereceğinizi bilerek bir hareket etmek tabii ki mantıklı olabilir. Ama öğrenciyseniz, işte kirada oturuyorsanız bu tarz durumlarda değişikliklerde altyapının desteklemesi, desteklememesi gibi bazı sıkıntılar da olabiliyor. Artık burada tercih sizin. Bunlar dediğim gibi 2023 yılı fiyatları. Şu anda farklı insanlar var olan taahhütlerinde çok daha ucuz bir fiyatlandırma yapıyor olabilirler. Özellikle bir kampanyaya falan denk geldilerse. Lütfen sizler de kullandığınız internetin ve paket içeriğini ve fiyatını lütfen yorumlar bölümünde yazın. Taahhütünüz bittiğinde yeni abonelikte ne kadar bir fiyat sizlere çıkıyor? Bunu da yazın. En azından insanlar kendi şeylerini de görmüş olurlar. Digiturk, Vodafone, Türksat, işte Türknet, Millenicom, Netspeed ya da o daha küçük yerel firmalarla alakalı da kendi kullandığınız internet paketini ve memnuniyetinizi yorumlar bölümünde yazarsanız insanlar da en azından tercih ederken sizin memnuniyetinizi, şehrinizi de yazmanız önemli. En azından içeride işte İzmir'de iyi bir internete denk gelirken Aydın'da, Denizli'de o kadar iyiye denk gelemeyebiliyoruz. Bu detayları da yorumlar bölümünde yazarsanız herkes birbiriyle paylaşmış olur. Ama gördüğümüz üzere artık 100 megabit bir internet istediğinizde cebinizden ortalama 250 liranın çıkması gerektiğini görmekteyiz. Taahhütünüz bitmek üzere ise fiyatlar da böyle, bunları da söylemiş olalım diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir fiyat değerlendirme ve listemizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.